Evet arkadaşlar, Where is Robi? Devam ediyoruz okumaya birlikte ve çevirmeye. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Hadi başlayalım. They are different in many ways. They don't have the same hobbies and interests, but they get on well with each other. They enjoy spending time together, talking and laughing. Their friendship is strong. It is a beautiful Monday morning. The weather is sunny and the school garden is full of students. Many students are outside before the lesson. Some students sit on the bench, bench and chat with they, their friends. Others play fun games in the playground. Tuna arrives at school and meets his friends, Eda and Lily, in the garden. He carries a big box in his hands. The box looks heavy. Tuna is very excited and he smiles happily. Good morning, girls. Are you ready for the big day? He says. Eda and Lily look at him in surprise. Hi, Tuna. Ready for what? Oh, it's your birthday. What's in the box? Asks Eda. Come on, it's not my birthday. Don't you remember? We have an information technology lesson today, and this is my project. I can't wait to show it to you. What time is it? Says Tuna. Eda looks at her watch and answers. It is half past eight. Oh, let's hurry up. The lesson starts at twenty to nine. You're right. It's time to go to the classroom then. We mustn't, we must not be late, says Lily. She hates being late for lessons. They start walking fast towards the school building. They reach the classroom just in time. The students take their seats and the I T teacher comes into the classroom.
Onlar birçok yönden farklıdır. Aynı hobi ve ilgi alanlarına sahip değillerdir. Ama birbirleriyle iyi geçirirler, birlikte vakit geçirmekten, konuşup gülmekten keyif alırlar. Aralarındaki dostluk güçlüdür. Güzel bir pazartesi sabahıdır. Hava güneşli ve okul bahçesi öğrencilerle doludur. Dersten önce birçok öğrenci dışarıdadır.
Bazı öğrenciler banklarda oturup arkadaşlarıyla sohbet eder, diğer oyun alanlarında oyun oynar. Tuna okula gelir ve bahçede arkadaşları Eda ve Lili ile buluşur. Elinde büyük bir kutu taşımaktadır. Kutu ağır görünmektedir. Tuna çok heyecanlıdır ve mutlu bir şekilde gülümser. Günaydın kızlar. Büyük güne hazır mısınız? Der. Eda ve Lili ona şaşkınlıkla bakarlar. Merhaba Tuna. Neyin hazır? Ah, bugün senin doğum günün. Kutuda ne var? Diye sorar Ela. Tüh, bugün doğum günüm değil. Hatırlamıyor musunuz? Bugün bilişim teknolojileri dersimiz var. Ve bu da benim projem. Size göstermeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Saat kaç der Tuna. Eda saatine bakar ve cevap verir. Saat sekiz buçuk. Ah, acele edelim. Ders sekiz kırkta başlıyor. Doğru söylüyorsun. Geç. O zaman sınıf gitme zamanı, geç kalmalıyız der Lili. O derslere geç kalmaydan hiç hoşlanmaz. Üçü hızlı adımlarla okul binasına doğru yürümeye başlar. Tam zamanında sınıfa ulaşırlar. Öğrenciler yerlerine oturur ve bilişim öğretmeni sınıfa girer.